Merhaba arkadaşlar. Kamu Personeli Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu güvenlik görevlisi alımı. Hemen haberimizin detaylarına bakıyoruz alt kısımda. Bu ilanlar İşkur sitesi üzerinden yayınlanmıştır. Başvurularının İşkur üzerinden yapılması gerekiyor. Şurada biz direkt linki ekledik haberimizin içine. Yalnız bu işlemi yapmadan önce İşkur sitesine üyelik girişi yapmanız lazım. Üyeliğiniz yoksa yeni üyelik açmanız lazım. Ondan sonra bu işlemi yapmanız lazım. Şuradan linki kopyalıyoruz. Yeni sekmede açıyoruz. Burada Türkiye genelinde yayınlanmış olan bütün güvenlik ilanları sıralanıyor, listeleniyor. Şurada güvenlik görevlisi meslek adı. Burası şehirler, alım yapan şehirler. İstanbul, Mersin, Kocaeli, Edirne, Tekirdağ gibi. Şurada da ilan numarası, son başvuru tarihi. Bu da favorilerinize ekleyebiliyorsunuz. Şu alt kısımda sonraki sayfaya geçebiliyorsunuz. Birinci sayfadayız. Sonraki sayfaya geçelim. Bu şekilde. Normalde üye girişi yaparsanız şurada iş yeri adı gözükür. Şu an biz üye girişi yapmadığımız için iş yeri adı gözükmüyor. Şuraya tıklarsınız isme. Firmamız bünyesinde görevlendireceğimiz güvenlik görevlisi arıyoruz. Nitelik ve beceriler: en az lise mezunu, ekip çalışmasına yatkın, iletişim becerileri iyi, en az 1.70 santim boyunda, müşteri odaklı ve güler yüzlü, askerlik hizmetini tamamlamış. Üye girişi yaptığınız takdirde şu alt kısımda başvuru butonu olur. Ona tıklarsanız başvuruyu gerçekleştirebilirsiniz. Şurada bir tanesine de İzmir'deki bir ilana tıklayalım. Gece vardiyasında çalışabilecek güvenlik görevlisi. Tecrübeli, askerliğini yapmış, Torbalı'da ikamet eden 35-45 yaş arası adayların firmamıza bizzat başvurmaları gerekmektedir. Üye girişi yaparsanız firma ismi bilgileri gözükür. Şuna da bir tıklayalım. Firmamız Atılım 16 Özel Güvenlik Hizmetleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi bünyesinde projelerimizde görevlendirmek üzere 5188 sayılı yasa gereği özel güvenlik kimlik kartı sahibi 25-55 yaş arasında en az bir yıl tecrübesi olan, diksiyonu düzgün, dış görünümüne özen gösteren, Doğanköy'de bulunan projemiz için ulaşım sorunu olmayan aracı bulunan erkek personel alımı yapılacaktır. Bu şekilde biz de şurada haberimizin iç kısmına bunun bir parçasını ekledik, ekran görüntüsünü. Burada iş yeri adı gözüküyor. Genser Yönetim Danışmanlık, Genser Güvenlik, Mink Tekstil, Bemcar Otomotiv gibi şurada alt kısmına da ekledik. İş yerlerinin adı gözükecek şekilde. Bu haberin linkini şu an izlemekte olduğunuz videonun alt kısmına, açıklamalar kısmına ekleyeceğim.
Oradan linke tıkladığınızda direkt olarak bu siteye ulaşacaksınız, bu habere ulaşacaksınız ve detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca YouTube kanalı üzerinden bizi takip ederseniz bu haberlere kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Kamu Personeli Net internet sitesi haber sitesi olarak her gün bu şekilde güncel ve günlük ilanları yayınlıyoruz. Sitemizi takip ederseniz Türkiye genelinde devlet kurumlarının ve özel şirketlerin yayınlamış olduğu bu ilanlara kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Detayları öğrenebilirsiniz. YouTube kanalımıza da abone olursanız aynı şekilde bu ilanlara ulaşır, detayları ve bilgileri öğrenebilirsiniz. Kanalımıza abone olun, bizi takip edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.